Bunu tabii Zeki Bey'in özel hayatını merak ettiğim için sormadım. Şunun için sordum. Türkiye'de örneğin kadın makyajı yapan, yüksek topuklular giyen kadınsı bir erkek e, en büyük sanat güneşi oluyor ve Türkiye acayip bir muhafazakar ülke olduğu söyleniyor. Aha. Öte taraftan Bülent Ersoy gibi bir isim, e, yani e, onun cinsel dönüşümü süreci Türkiye'de büyük hikaye e, haline geliyor. Herkes onu merak ediyor ve Türkiye'nin en önemli sanatçısı kabul ediliyor kendi kulvarında. Bu toplumla e, tercihleri arasında, yani sanat güneşleri arasındaki uçurumu çok merak ediyorum. Siz gözlemişsinizdir diye.
Şimdi bakınız, Zeki Müren'i şöyle müdafaa edebilirim. Zeki Müren insanların kalbine hitap etti. Onların dertlerini şarkılara döktü ve çok sevildi. Sevildiği için kötü tarafını görmek istemedi insanlar.
Kötü bir tarafı var mıydı?
Yahut yani o özel olan tarafını görmek istemedi insanlar.
Anladım.
Ve bugün Zeki Müren'in aleyhinde birisi konuşsa düşman oluyor herkes. Hı. Çünkü seviyorlar. Hı. Sevilen hiç kimsenin aleyhinde konuşmak konuşanın lehine olmuyor.
O zaman şöyle bir şey söylemek lazım. E, e, Huysuz Virjin'e geçersek yine e, elbette burada bir e, yaşatma, e, bir e, kurgulama hali var ama Huysuz Virjin'de Türkiye'nin o zaman bir şeyine, bir kalbinde bir yere denk düşmesi lazım. Nedir o yer?
O yer şu, insanları eğlendiriyor, güldürüyor. İnsanların düşündüğünü karşısındakine söylüyor. Onlar söyleyemiyor. Huysuz söyleyebiliyor. Düşündüklerini dile getirdiği için huysuzu seviyorlar.
Patavatsız mı Huysuz?
Hayır, patavatsız bulmuyorum ben. Patavatsız bulmuyorum ama çok doğruyu söyleyen bir insan. Tabii ki bunun içinde biraz müstehcenlik var, bunu kabul ediyorum. Ancak müstehcenlik güldürür. Her fıkramızda müstehcenlik vardır. Dört beş tane erkek arkadaş bir yan yana geldiği zaman hep siyasetten bahsetmiyor.
Hiç etmiyor çoğu zaman.
Yani, yani demek ki orada da e, müstehcenliğin bir yeri var.
Siz muhafazakar mısınız?
Ben muhafazakarımdır. Tutu, tutucuyumdur daha doğrusu. Çünkü böyle bir aileden geldim ben.
Hangi konuda?
Babam dokuz yaşında hafız olmuş.
Hmm.
Ee, ben on beş yaşındaydım. Ee, Kur'an, şey, piyano dersine gidiyordum babamdan gizli olarak. Ancak Bebek'teki okuldan ders alabiliyorum. Bedava olduğu için babamdan ben, ben piyano dersi alacağım, bana para ver diyemezdim. Ferdi Statzer diye meşhur bir adamdı bu.
Hmm.
Ee, ve şeyimi gördü.
Ünlü, ünlü yerlerde de çalıyor. Çok ünlü bir piyanistim. Beyoğlu'nda falan çalıyor o zaman.
O zaman belki çalar mıydı bilmiyorum.
Çünkü, çünkü hatıralarda vardı. Çok önemli bir piyanist, evet.
Var mıydı? Ha, o hocamızdı bizim. Benim piyanonun başında böyle herkesin dersini dinliyorum, gördü. Gel dedi, sen dedi, sende yetenek var dedi. İyi de yaz geldi. Leyliydim. Leyliyken, yatılıyken yani e, iş, problem yoktu. E, Beylerbeyi'nde oturuyorum. Bebeğe piyano dersine geleceğim. Sonra babamdan evvel eve gideceğim. Hı. Bir seferinde gidemedim tabii. Geç kaldım.
Notalar yırtıldı, atıldı. Ertesi gün din dersine gideceksin dedi ve ben din dersine başladım.
Kur'an dersi mi aldınız?
Kur'an dersi aldım tabii. E, ayrıca yani Kur'an dersi aldığım için e, tutucu olmadım. Hayır. Benim e, Allah korkumdan ziyade Allah sevgim vardır.
Hı hı.
Allah'ı seviyorum. Bir iş yapıyorsam Allah'ın sevgisini kazandım bu işi yaptığım için derim.
Şunu hiç gözlemlediniz mi? Sanat dünyası, ben dikkat ederim. İşte e, dekolteler giyen, sahnelere çıkan, hatta e, cinsel tercihleri e, farklı olan insanlar sanki e, daha tutucu, daha e, Tanrı'ya yakın, daha ibadet eder bir halleri de var. Doğru mudur?
O olabilir yani o açıklık, o ay, ha, ha, bilmiyorum onu ama e, ben de kendimi sizin bu anlattıklarınızın arasına sokuyorum.
Olamaz demedim. Ne, nedendir acaba?
E, e, benim yaptığım da belki günah ama ben ekmek paramı böyle kazanıyorum.
Günah buluyor musunuz yaptığınız?
Günah deniyor galiba ve bir ara benim televizyona çıkmama mani olunmasının nedeni bir erkeğin kadın kılığına girmesinin günah olduğunu düşünenler tarafından.
Şu anda sahneniz yok değil mi?
Yapmıyorum, yok değil.
Televizyonda da huysuz çıkmıyor.
Çıkıyor, saat on birden sonra falan çıkıyor. Ya eskisi kadar şey kalmadı. Ben size şunu anlatayım. Ben bu işi kırk beş sene evvel, kırk beş sene evvel kadın kılığına girdim, program yaptım. E peki kırk beş sene evvelki Türkiye beni kabul etti de kırk beş sene sonra mı kabul etmeyecek?
Kim kabul etmedi sizi o zaman? RTÜK mü?
Hayır, RTÜK itiraz etti. Yani daha doğrusu şöyle, bütün kanalların umum müdürlerini bir araya topluyor, isim vermiyor. Bir, hiçbir erkeği kadın kılığında görmek istemiyorum diyor.
Yani bu on iki Eylül'deki Bülent Ersoy'a yapılana benzer bir şey mi? O zaman da onun sahneye çıkması yasak.
Evet, onun da sahneye çıkması. Hiç mukayese etmedim olayı. Ama benimki resmi olarak yapıyor. O, onunki de, onunki de resmiydi.
Onunki de resim. Bir tür sansür.
Evet, bir tür sansürdü onunki de.
Nasıl etkiledi bu sizi?
Vallahi beni fazla etkilemedi. Niye? E, çünkü ben de kadın kılığında sahneye çıkıyordum. Emniyet dedi ki biz bizim size söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani ne kestirdiniz, ne biçtirdiniz, ne göğüs yaptırdınız.
Kestirdiniz derken ha, cinsel uzvunuzu.
Yani ne kadın oldunuz, ne kıllarınızı aldırdınız.
Ha.
Siz şov yapıyorsunuz, peruğunuzu çıkarıyorsunuz, olay bitiyor. Size bir şey demiyoruz, siz devam edin dedi.
O zaman kestirme biç, kestirme biçtirme sorun ama.
Vallahi sorun o muydu? Yoksa bir e, kişinin kaprisi miydi? E, onu bilemiyorum.
Eski RTÜK Başkanı.
Hayır, RTÜK'ten bahsetmiyorum.
Ha, siz on iki Eylül zamanını mı diyorsunuz?
Hayır, Bülent'in sahneye şeye çıkmasına yasak oldu.
Ha, ben de anlamazdan gör.
Bilhassa mı yapıyorsunuz?
<laughs> Biraz biliyorum tabii, çalıştım. Peki bir şey söyleyeceğim.
Kıskançlık var mıdır bu işlerde? Çok derinden böyle hani birbirinin ayağını kaydırdığı.
Ben, ben çok kıskancımdır.
Neyi kıskanırsınız?
Anormal derecede kıskanç bir insanımdır. Fakat bu sanatıma hiç etki etmedi. Çünkü benim yaptığım işi kimse yapmadı ki kıskanayım.
Ha, yapan olsa onu da paralarım diyorsunuz.
Belki yapan olsa kıskanırdım. Ama bir dostumu, bir arkadaşımı, e, komşumu...
Neyi kıskanırsınız? Parayı, pulu, şöhreti mi?
Hayır, hayır, hayır. Mesela ne bileyim, iki tane arkadaşım var. O beni ondan çok sev- sevmiyorsa ben kıskanırım. Beni daha çok sevmesini isterim.
Sevgi arsızlığı.
Ya arkadaşlıkta var bu, ilgide var bu, her şeyde var. Yani böyle bir e, beğenmediğim bir tarafım bu. Mani olmaya çalışıyorum, olamıyorum. Onun için de çok az insanla ahbaplık ediyorum.
En çok sevileyim diye diyorsun.
E, e, en çok <laughs> sevileyim diye herhalde.
Peki size şey söyleyeceğim. Ee, şimdi e, televizyona huysuz çıkamıyor. Sahneye de çıkamıyor. Huysuz öldü mü?
Hayır, hursuz bir kere o kadar insanların kafasına güzel nakşetti ki e, ve bir de e, biraz evvel de söyledim. Sevilen insanların aleyhinde alınan kararlar, kararı alan insanları sevimsiz yapar. Ben, benim televizyona çıkmamamdan, çıkmamamın nedeni RTÜK'se bunu halk anlıyor ve RTÜK'e karşı bir antipati duymaya başladı.
Sizin ahlaki bir tutucu tarafınız da var gibi geliyor bana biraz.
Var, evet. Ben tutucu insanım. Yani e, bakmayın şovumun azgınlığına, o ekmek parası, o orada yapılması gereken bir şey. E, bir de bunu dünyada çok az insan yapıyor. Bir buçuk saat, iki saat doğaçlama, hiç yazısı çizgisi olmadan çok zor.
Zor değil mi?
Çok zor.
Te- teklediğiniz oluyor mu hiç?
Teklersen kaybedersin. Nefes alırsan da kaybedersin.